Bismillahirrahmanirrahim. Cuma'ya elhamdülillah girmiş bulunduk kardeşlerim. Cuma gününe hazırlıklarımızı yapalım. Kehf suresini mutlaka okumaya çalışalım. Okumayanlar, okuyamayanlar veya dinlesinler kardeşlerim. O haftadaki günahları kendilerinden affolunur. Artı üç gün daha affolunur. on gün affedilir. Resulullah'ın hadisidir. Bununla beraber her kim Cuma gününde tırnaklarını keserlerse hastalıklardan korunurlar. Çeşit çeşit belalardan kurtulurlar. Cuma günü ezan ile sela arasında Cuma suresinin son sayfadaki ayetleri üç defa kim okursa Allah'ın izniyle ummadıkları yerlerden rızıkları gelir, zenginliğe nail olurlar. Cuma gününde gusül abdestini mutlaka almaya çalışalım kardeşlerim. Özel şifalar verilir Allahu Teala tarafından. Bol bol salavat getirelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme en azından yetmiş defa, yüz defa salavat getirelim. Günahlarımız temizlensin. Cenab-ı Allah güzel amellere bizleri muvaffak eylesin. Cumamızı mübarek eylesin. Paylaşalım kardeşlerim, vesile olalım. Hesabımızda kısıtlama vardır. Yorum atarsanız, kaydederseniz, çevrenize bildirirseniz seviniriz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.